Birazdan anlatacaklarımız en garip hikayelerden biri. Yabancı bir ülkede yaşayan Lübnanlı evli bir kadının hikayesi. 7 kişilik bir ailesi olan bu kadının hikayesinin baş kahramanı evin en küçük çocuğu olan 6 yaşındaki Adnan. Birbirine çok bağlı olan ve birbirlerini çok seven bu aile devamlı ailecek piknik yapmak için kırlara giderlerdi. Oldukça mutlu bir hayatları vardı. Adnan'ın babası bir elektrik şirketinde çalışıyordu, oldukça da iyi bir maaş alıyordu ve sadece onun maaşıyla bile ailecek rahatça geçinebiliyorlardı. Ancak bir gün kötü bir gelişme yaşandı. Şirket Adnan'ın babasını işten çıkardı. Bir sabah adamı aradılar ve artık işe gelmemesi gerektiğini, artık ona ihtiyaç duymadıklarını söylediler. Adam bu duruma çok üzüldü. Üzüntüden ve ailesine olan mahcubiyetinden gözyaşı döktü. Ailesini, evlatlarını ve onların rızkını nasıl temin edebileceğini düşünüyordu. O günden itibaren adam ve karısı arasında önce küçük tartışmalar başladı, her geçen gün bu tartışmalar büyüdü ve kavgaya dönüştü. Adamın beş parasız kalması kadını sinirlendirmişti. Bir gün karşısına geçti ve bu duruma daha fazla dayanamayacağını ve ondan boşanmak istediğini söyledi. Adam ona, sabret, Allah bizim yanımızda. Muhakkak bize bir çıkış yolu gösterir. Bu dünyada alacak tek nefesimiz olduğu sürece Allah bizim rızkımızı kesmeyecektir dedi. Ancak kadınla konuşarak anlaşmak sanki mümkün değildi. Önceden kullandığı psikiyatri ilaçlarını parasızlık yüzünden kullanamaz hale gelince kadının karakteri de sanki değişmişti. En ufak şeye sinirleniyor ve büyük tepkiler veriyordu. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyordu. Bir gün çocuklarının hepsini topladı ve onlarla birlikte denize gitti. Deniz oldukça tehlikeliydi. Denize girmek, yüzmek kesinlikle yasaktı çünkü katil köpek balıkları vardı. Ancak kadın hiç umursamadan çocuklarının birer birer denize atmaya başladı. Sonunda kendisini de atacaktı. En küçük oğlunu denize attığında köpek balıkları çocuğun etrafında toplandılar. Onu yiyeceklerdi. Bu esnada çocukların babası iş arıyor ve bulamadığı için de ağlıyordu. Adam, Allah'ım benim ve ailemin hayatını kolaylaştır. Senden başka ilah yoktur. Bütün bu noksanlıklardan münezzehsin. Ben zalimlerden oldum diye dua etti. Adam bu duayı ettiği esnada denizde bir tekneyle dolaşan bir adam köpek balıklarının yaklaştığı ve saldırmak üzere olduğu çocuğu gördü ve ona hızla yaklaşıp çocuğu kurtardı. Sonra denizdeki diğer çocukları da çıkarıp hepsini annelerinin yanına götürdü. Anne, neden yaptın bunu, deli misin diye sordu. Kadın hikayesini anlattı, adam durumuna çok üzüldü. Ona beni kocana götür, onunla konuşmak istiyorum dedi.
Adam kadının kocasıyla görüştü, ona teknemi al, sen gece balık tutarsın, ben de gündüz. Ertesi günde çarşıya iner, tuttuğumuz balıkları satar, her ikimiz de payımızı alırız. Allah ne verdiyse sen de ben de rızkımızı kazanırız. Ne dersin, dedi. Adam bunu hemen kabul etti. Sevinçten ağlıyordu. Allah ettiği duanın üstünden daha birkaç saat geçmemişti ki işleri bir bir yoluna girmeye başlamıştı. Hem ailesi kurtulmuştu hem de para kazanacağı bir yol bulmuştu. Allah'ım bizleri dünya ve ahirette dosdoğru söz olan kelamın üzere sabit kıl. Amellerimizi salih amellerden kıl. Niyetlerimizi halis niyetlerden kıl. Sonumuzu güzel bir son kıl ey merhametliler merhametlisi Allah'ım. Bizler evvelinde sorguya çekilmeksizin ve azap görmeksizin cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs cennetleriyle rızıklandır.